Bu ülkenin görünmeyen muhafızları olarak bir yemin ettik. Bayrağımız dalgalanacak, bu topraklar korunacak.
Biz neredeysek onlar da orada.
Teşkilatta bir hain mi var?
Yeni bölümde Korkut'un gücünün farkına varan Hamdi, Ejder'in baskısına rağmen Korkut'u satmama kararı alıyor. Bu Hamdi'nin karakteri açısından büyük bir adım ve onu daha önce hiç görmediğimiz bir noktaya taşıyor. Ancak bu kararını vermesiyle birlikte Korkut'un ajan olduğu gerçeği de ortaya çıkıyor. Ejder bu durumu öğrendikten sonra harekete geçiyor ve masayı dağıtıp kendi hükmünü kurmaya çalışıyor. Ejder'in Korkut'a olan ilgisi sadece Korkut'un bir ajan olmasından kaynaklanmıyor. Ejder aynı zamanda onun çevresindeki insanların güvenini kazanmak için her türlü taktiği kullanmaya hazır. Bu bir yandan çok tehlikeli bir oyun çünkü Ejder'in Korkut'a saldırması sadece kişisel bir mesele olmaktan çıkacak, çok daha büyük bir savaşa dönüşecek. Özellikle Akif'in de bu savaşa dahil olmasıyla işler iyice karmaşıklaşacak. Başkan ise olan biteni kavradıktan sonra kimliğinin ifşa olmasından dolayı tedbirlerini artırmak zorunda kalacak. Ancak belki de en büyük sürpriz kimliklerin birer birer açığa çıkmasıyla yaşanacak. Herkesin maskesi düşüyor ve bu da dizinin dinamiklerini köklü bir şekilde değiştirecek. Bu gelişme sadece karakterlerin kendilerine olan güvenini sarsmakla kalmayacak, aynı zamanda izleyicinin tahminlerini de alt üst edecek. Eğer sizler de Teşkilat dizisini seviyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmanız her yeni bölümdeki analizlerimizi kaçırmamanızı sağlayacak ve bizler de sizinle birlikte bu harika diziyi takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda daha fazla detayla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.